Sesli soru. Yüreğim dolu fare, beri gel ulan beri gel. Bitlis'te beş minare. Dedim. Türkünün adı nedir? Şansınız varmış. A. Tokat yolları taşlı. B. Ordu'nun dereleri. C. Malatya Malatya. D. Bitlis'te beş minare. Bunu
D. Bitlis'te beş minare son karar. Teşekkür ederim. Yok ama biliyordum. Gerçekten biliyordum.
benim böyle bazen gevezeliğim tutuyor.
<laughs> Estağfurullah.
Biliyordunuz değil mi zaten?
Biliyordum evet.
Güzel. Neyse ben de yapmayayım bir daha böyle bir dikkat olsun.
Söyleyeyim mi Türkiye falan?
Ne bileyim soru böyle gelecek. Altıncı sorudayız.